Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikayesinden uyarlanan Yalı Çapkını dizisinde, Ferit Korhan karakterine hayat veren Mert Ramazan Demir, dün gece yayınlanan bölümdeki başarılı performansının yanı sıra sosyal medyada paylaşılan şarkı söylediği anlarla da gündeme geldi. Star TV'de cuma akşamları herkesi ekrana kilitleyen Yalı Çapkını dizisinde Ferit karakterini canlandıran Mert Ramazan, şarkı söylediği anlarla viral oldu. Dizinin yönetmenliğini üstlenen Burcu Alptekin, Demir'in gitar çalıp şarkı söylediği anları sosyal medya hesabında paylaştı. Dizideki başarılı performansıyla adından sıkça söz ettiren oyuncunun şarkı söylediği anlar hayranları tarafından çok beğenildi. Ünlü oyuncu, geçtiğimiz haftalarda sette yönetmen koltuğuna oturduğu anları yayınlamış ve paylaşımına ilk sahnemi çektim, umarım yayında da görürüz. Teşekkürler bana bu şansı tanıdığın için Burcu notunu düşerek dizinin yönetmeni Burcu Alptekin'e teşekkür etmişti. Partnerinin bu paylaşımına kayıtsız kalmayan Afra Saraçoğlu ise Demir'in paylaşımına olan benim sahneme oldu diyerek esprili bir yorumda bulunmuştu. Her cuma reytinglerde zirveye yerleşen dizinin başarısı hakkında konuşan oyuncu, bu ilgiyi şaşkınlıkla takip ediyoruz. Sevenlerimize büyük saygım var demişti.